Sekizinci sorumuzda ise arkadaşlar analitik düzlemde orijini B ve C noktalarını vermiş arkadaşlar. Köşe koordinatlı O B C üçgeninin alanını vermiş bize. Evet. Bu üçgenin alanı da on beş birim olduğuna göre K'nın alacağı değerler çarpımı kaçtır diyor arkadaşlar. Alanı nasıl buluyorduk arkadaşlar? Tek tek koordinatları alt alta yazıyorduk. sıfır, sıfır, üç, altı, K eksi iki. Ne yapıyorduk arkadaşlar? İlk yazdığımızı sona bir daha yazıyorduk. Sonra arkadaşlar çapraz bunları çarpıyorduk. Evet. Çarpalım sıfır çarpı üç. Şurada yazalım. altı çarpı K. Eksi iki çarpı sıfır. Evet. Bunların hemen toplamlarını bulalım. sıfır çarpı sıfır. altı K sıfır. Yani toplamda ne geldi arkadaşlar? altı K gelmiş oldu. Diğerini de yapalım arkadaşlar. sıfır çarpı altı, üç çarpı eksi iki, K çarpı sıfır. Hemen onda, o işlemi de burada yapalım. sıfır çarpı altı, sıfır, üç çarpı eksi iki, eksi altı, K çarpı sıfır. sıfır. Burada da toplamda ne geldi arkadaşlar? Toplarsak eksi altı gelecek. Evet. Bundan sonra arkadaşlar alanımızı nasıl buluyorduk? Bunlardan arkadaşlar alan O B C üçgeni eşittir bir bölü iki çarpı mutlak değer içerisinde. Bu büyük küçük büyükten küçüğü çıkarıyorduk arkadaşlar. Burada bilmediğimiz için ne yapıyorduk? Daima mutlak değeri alıyorduk. Çünkü pozitif olur. Alanlar negatif olmaz. O zaman altı K eksi altı yazarız mutlak değer içerisinde. Alanın belli mi? Belli arkadaşlar. Onu da getirip yerine yazarsak K'nın burada alacağı değerleri ne yapmış oluruz? Bulmuş oluruz arkadaşlar. Evet. Şuradan devam edelim. Alan A O B C belliydi arkadaşlar. on beş birim eşittir bir bölü iki çarpı burada mutlak değer içerisinde de altı K eksi altı ifademiz vardı. Evet, işlemlerimizi yapalım. Hemen şu iki ile arkadaşlar on beşi çarparsam otuz olur. O da eşittir mutlak değer içerisinde altı K eksi altı. Mutlak değeri arkadaşlar hatırlayalım. Hemen en basit, en sade haline getirmeye çalışalım. altılar ortak. Mutlak değer içerisinde altı parantezine alırsam k eksi bir gelir arkadaşlar. Buradaki altı pozitif olduğu için mutlak değerin dışına çarpım durumunda olduğu için dikkat edin. Mutlak değerin dışarısına alabiliyorduk. O zaman otuz eşittir altı çarpı mutlak değer içerisinde k eksi birdir arkadaşlar. Her iki tarafı altıya bölerek ifademizi en sade haline getiriyoruz arkadaşlar. Buradan beş eşittir mutlak değer içerisinde k eksi biri ne yapmış olduk? Elde etmiş olduk arkadaşlar. Evet.
Şimdi mutlak değeri hatırlayalım arkadaşlar. Mutlak değerimizin özelliği neydi? Bir çamaşır makinesine benzetin demiştim arkadaşlar. Çamaşır makinesinin içerisine kirli çamaşırları attığımız zaman yıkadıktan sonra bize temiz, temiz çamaşır verir. Yine çamaşır makinesinin içerisine temiz çamaşırlar attığımız zaman sonuç olarak yine bize neyi verecek? Temiz çamaşırlar verecek. Mutlak değerin akılda kalıcı olabilmesi için bu şekilde size bahsetmiştim. O zaman kirli çamaşırlar negatif sayılar olarak ifade edelim. Mutlak değerin içerisinde negatif bir sayı olduğu zaman dışarı nasıl çıkıyordu arkadaşlar? Temiz çıkacak, yani pozitif olarak çıkacak. Pozitif bir sayı, yani temiz bir çamaşır attığımız zaman pozitif bir sayı, temiz çamaşır arkadaşlar ne olacak dışarı? Yine temiz çıkacağı için pozitif bir sayıda ne yapacak? Pozitif olarak çıkacak. O zaman mutlak değerin tanımı gereği arkadaşlar ne yapacağız? bir k eksi bir, yani mutlak değeri kaldırdığım zaman diyeceğim ki iki durum var arkadaşlar burada. bir k eksi birimiz arkadaşlar beşe eşit olacak. Diğer durumda da k eksi birimiz neye eşit olacak? Eksi beşe eşit olacak. İki durumda inceliyorduk. Hatırlarsanız. Evet. Bundan sonra k'nın alacağı değerler arkadaşlar. Eksi biri diğer tarafa attım. beş artı birden k buradan altı gelir. Eksi biri yine aynı şekilde diğer tarafa atalım arkadaşlar. Eksi beş artı birden k'nın buradan eksi dört gelecek ve k'nın alacağı iki tane değeri bulmuş oluruz arkadaşlar. K'nın alacağı değerler çarpımı demiş arkadaşlar. O zaman K'nın alacağı değerler biri altı, diğeri de eksi dört olacağı için altı kere dört eksi yirmi dört bulmuş oluruz arkadaşlar. Evet, bu şekilde de bu soruyu çözmüş olduk. Dokuzuncu sorumuz arkadaşlar. Dokuzuncu sorumuzda bir A B C üçgeni veriyor. B D açıortay uzunluğunu vermiş arkadaşlar bize. Okuduğumuz zaman sorulara bakın, geometride en büyük eksikliğiniz sayın öğrenciler, sevgili öğrenciler, buradaki verilenleri okumamak. Soru çözerken arkadaşlar sadece şekle odaklanmayın, verilenleri muhakkak okuyun. Verilenleri okumadığınız için, yani yüzde doksanı okumadığı için soruyu çözemiyor. O yüzden arkadaşlar sorularda muhakkak verilenleri okuyun. Bakın bize burada arkadaşlar A B ve B C uzunluklarının eşitliğini vermiş. B C uzunluğu A B uzunluğunun iki katı. O zaman B C uzunluğuna şurada arkadaşlar B C uzunluğuna iki K dersek A B uzunluğunda ne olacak arkadaşlar? bir K olacak. Evet. Noktalarımız belli arkadaşlar. Koordinat noktalarımız. Bundan sonra arkadaşlar bir özellik vermiştim önceki derslerde hatırlarsanız. Eğer A D ile D C arasındaki uzaklığı biliyorsam ve koordinat noktalarını biliyorsam arkadaşlar bir formülümüz vardı. Hatırlarsanız o formülden faydalanarak ne yapıyorduk? Buradaki D'nin fark etmez A B C hangisini istiyorsa onların noktalarını istenilen yani bulmuş oluyorduk. Buradan arkadaşlar bu uzunlukları nasıl bulacağız? Bakın bu soruda şuraya açıortay vermiş. Sorularda hiçbir şey boşuna verilmez. Size kullandırtırırlar. Ona dikkat edin.
Buradaki açıortayı ne yapmam lazım arkadaşlar? Kullanmam lazım. Dikkat edin, açıortayın da özelliği söylemiştim arkadaşlar. Açıortayın kenar uzunluklara bakın. Belli. K'ya iki K. Ne demiştik? Açıortayın arkadaşlar kenar uzunluklarıyla tabanları orantılıydı. Yani oranları birbirine eşitti. O zaman şunu diyebilir miyim? bir K'da arkadaşlar şurası ne olsun? bir x olsun. X'i hiç kullanmamış. Evet. iki K'da da o zaman D C uzunluğu şöyle gösterelim. iki x olacak. Oranı yaptığım zaman arkadaşlar bakın K'nın x oranı, K'nın iki K'nın iki x oranı, ikiler sadeleşeceği için K'nın x oranı birbirine ne olmuş olacak? Eşit olacak. Açıortayımızın özelliği de hatırlarsanız. Evet. Şurayı da x bulduk arkadaşlar. Şimdi A D uzunluğuyla D C arasındaki uzaklığı ne yapmış olduk? Bulmuş olduk. Bu noktaları arkadaşlar şu şekilde belirtelim. A, D, C noktaları. Evet. A noktamız eksi beşe üç. D noktamız M virgül K. C noktamız da beşe eksi iki. Evet. A D uzunluğunu bir x bulduk. D C uzunluğunda arkadaşlar iki x bulduk. Formülümüzü hatırlayalım. A D uzunluğunun D C uzunluğuna oranı, yani x'in iki x'e oranı. Şuraya yazalım. X'in iki x'e oranı. Evet. x iki eksi x bir yani m eksi eksi beş bölü x üç eksi x iki eşittir. Aynı şekilde ordinat içinde arkadaşlar y iki eksi y bir bölü y üç eksi y iki eksi iki eksi K'dan arkadaşlar. Formülü hatırladınız umarım. Hemen bu formülden faydalanarak ne yapacağız? M ve K'yı bulmuş olacağız arkadaşlar. Hemen şurada x'leri sadeleştirirsem arkadaşlar burada bir kalır. Ayrı ayrı çözümler yaparak M ve K'yı bulacağız arkadaşlar. Hemen şurada M ve K'yı bulalım. bir bölü iki eşittir M eksi eksi beş, yani ne olacak arkadaşlar? M artı beş olacak bölü beş eksi M. Burada içler dışlar çarpımını hemen yaparsak arkadaşlar iki çarpı M iki M artı iki çarpı beş on, bir çarpı beş eksi M yine beş eksi M idi arkadaşlar. Bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa hemen uygularsak arkadaşlar. Eksi M'yi bu tarafa, artı onu bu tarafa atarsak arkadaşlar. Buradan sonucumuz ne gelecek? iki M artı M. O da eşittir.
Artı on da eksi on olarak geçecek arkadaşlar. beş eksi on. Buradan üç m eşittir eksi beşten arkadaşlar. Her iki tarafı üçe bölersem m'nin değerini ne yapmış olacağız? Eksi beş bölü üç bulmuş olacağız. Evet. Eksi beş bölü üç arkadaşlar. K'nın değerini de aynı şekilde bulalım. bir bölü iki eşittir arkadaşlar K eksi üç bölü eksi iki eksi K. Evet, şu ifadeyi de siliyorum. K'mızı hemen buradan bulalım arkadaşlar. Yine içler dışlar çarpımı yaparsam iki çarpı K, iki çarpı eksi üç eksi altı, bir çarpı eksi iki eksi K arkadaşlar. Yine bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa hemen K'mızı da buradan bulmuş olduk arkadaşlar. Evet, M artı K'nın toplamını istiyor bizden. M arkadaşlar kaç bulmuştuk? Eksi beş bölü üç. K'yı da dört bölü üç bulmuştuk. Bunları toplarsam eksi bir bölü üç gelecek arkadaşlar. Evet, bu şekilde de bu sorumuzu çözmüş olduk. Evet arkadaşlar, bu sorumuzda ise A B C üçgeni vermiş, D E uzunluğunu vermiş, D ve E noktanın koordinatlarını vermiş. Yine hemen verilenleri ne yapıyoruz arkadaşlar? Okuyoruz. Verilenleri okuduğum zaman dikkat edin, D E ile A B birbirine paralelmiş. Bu uzunluklar birbirine paralelmiş. O zaman D E uzunluğuyla A B uzunluğu hemen şu şekilde şekil üzerinde ifade edelim. E C'nin B C'ye oranını vermiş iki bölü beş. E C uzunluğuna o zaman arkadaşlar, E C uzunluğum hemen şurası iki K dersem uzunluğuna, B C uzunluğunda tamamı beş K mı oluyor arkadaşlar? Evet, bunlar yerine yazmış olduk. Bizden A B uzunluğunu istiyor arkadaşlar. Evet, bu üçgenimizde dikkat edin, D E ile A B uzunluğu birbirine paralelse aklımıza yine ne geliyor arkadaşlar? Temel benzerlik oranı gelsin. Çünkü adam kenar uzunluklarını da vermiş bize soruda. Değil mi? Paralellikte. Nasıl yapıyorduk hemen bir hatırlayalım arkadaşlar. Şu tamamı uzunluğu B olsun. Şurası X olsun, Y olsun. Üçgenimizde temel benzerlik oranı. Temel benzerlik oranını uygularken de dikkat edin. Buradaki iki uzunluk birbirine paralel olacak. Paralellik olmazsa temel benzerlik oranını yapamayız arkadaşlar. Evet, temel benzerlik oranı. Şuradaki uzunluğumuza A dedim. Tamamı B arkadaşlar. Yani A'nın B'ye oranı ve şuradaki paralel doğruların birbirine oranı, yani X'in Y'ye oranı yaparak ne yapıyorduk arkadaşlar? Temel benzerlik oranını uyguluyorduk. Benzerlikten hatırlarsanız. Evet, kalıba baktığınız zaman zaten paralellik, kenar uzunlukları belli. O zaman ben burada A B uzunluğunu bulabilmem için D E uzunluğunu bulursam o zaman A B uzunluğunu da hemen temel benzerlik oranından faydalanarak bulmuş olurum arkadaşlar. Evet, iki noktamızın koordinatları belliydi. Hemen bu koordinatlarda arkadaşlar belli ise iki noktası arasındaki uzaklıktan faydalanarak D E uzunluğunu ne yapacağız arkadaşlar? Hemen bulacağız. Hemen şurada D E uzunluğunu bulalım.
Nasıl buluyorduk arkadaşlar? X iki eksi x bir, yani beş eksi eksi birin karesi artı y iki eksi y bir, yani üç eksi eksi beşin karesi ve en son ne yapıyorduk arkadaşlar? Karekökünü alarak iki nokta arasındaki uzaklığı bulmuş oluyorduk. Hemen beş eksi bir arkadaşlar buradan altı geliyor. altının karesi geldi. Artı buradan da üç artı beş gelecek. Toplamda sekiz gelecek. sekizin karesi. Karekök içerisinde. Evet. Önceki dersimizde söylemiştim arkadaşlar, bakın altının karesi sekizin karesi, özel üçgenleri hatırlayın. altı, sekiz, on özel üçgenimiz. üç, dört, beşin katlarıydı arkadaşlar bunlar. beş, on iki, beşin karesi on ikinin karesi varsa bunların karelerini alıp toplamaya çalışmayın. İşinizi uzatmayın büyük sayılar geldiği zaman. Hemen özel üçgenler aklınıza gelsin. altı, sekiz, on özel üçgeni. Zaten topladığın zaman yüz yapacak. yüz de kökün dışına on diye çıkacak. Uğraşmayın yani. Evet. Yani iki nokta arasındaki uzaklığı uygulayarak D E uzunluğunu arkadaşlar kaç bulduk? on birim bulduk. A B uzunluğunu artık arkadaşlar bulabiliriz. Buraya da x diyelim. X'i bulmaya çalışalım. Evet, temel benzerlik oranını söylemiştim. Ne yapıyorduk arkadaşlar? E C uzunluğunun tamamı C B uzunluğuna, sonra D E uzunluğunun A B uzunluğuna oranını yaparsak arkadaşlar temel benzerlik oranından faydalanarak A B uzunluğunu bulmuş olacağız. Evet, C E uzunluğumuz iki K, C B uzunluğumuz tamamı beş K eşittir. Paralel D E uzunluğu on birim, A B uzunluğu X birim. Evet, burada hemen K'larımızı arkadaşlar sadeleştirirsek içler dışlar çarpımından hemen şuradaki ikiyi ikiye bölersem bir, onu ikiye bölersem beş, içler dışlar çarpımı yaparsam bir çarpı x, x, beş çarpı beşten de yirmi beş bulmuş oluruz arkadaşlar. A B uzunluğunu ne yapmış olduk? Bu şekilde bulmuş olduk arkadaşlar. Evet. Gelelim arkadaşlar iki bin on Y G S sorusuna. Köşelerini vermiş arkadaşlar A, B, C, D. Köşegenleri A, C ve B D olan paralel kenarın B D köşegeninin uzunluğunu istiyor bizden. Şimdi paralel kenarı tekrar bir hatırlayalım. A noktası üç virgül bir, B noktası beş virgül üç, C noktası iki virgül beş, D noktası da A virgül B arkadaşlar. Evet. Paralel kenarı hatırlayalım. Hemen ne demiştik arkadaşlar paralel kenarda? Karşılıklı apsisleri toplamı ve ordinatları toplamı birbirine eşittir demiştik. O zaman ben burada D noktasının koordinatlarını hemen bulabilirim. Bulduktan sonra benden istediği e, A C ve B D olan paralel kenarın B D köşegeninin uzunluğu. B D köşegenimiz neresi arkadaşlar?
Benden bu uzunluğu istiyor arkadaşlar. Buna da x diyelim. O zaman önceliğim D noktasının koordinatlarını bulmak. D noktasının koordinatlarını bulduktan sonra iki nokta arasındaki uzaklığı hemen uygularsam D B arasındaki uzaklığı ne yapmış olurum? Bu şekilde bulmuş olurum. Hemen yapalım arkadaşlar. Ne demiştik? Karşılıklı apsisleri ve ordinatları toplamı birbirine eşittir demiştik. Yani A noktasının apsisi üç artı C noktasının apsisi iki birim eşittir. D ve B'nin apsisleri arkadaşlar beş artı A. Evet. Şurada toplamda beş eksi beş eşittir A'dan. A'yı arkadaşlar kaç bulduk? sıfır bulduk. Aynı şekilde ordinatları toplamı da birbirine eşittir demiştik. bir artı beş eşittir B artı üç. altı eksi üçten arkadaşlar B noktasının arkadaşlar noktasında bulmuş olduk. D noktasında bulmuş olduk. Yani A'sı arkadaşlar sıfır, B'si üç. sıfır virgül üç ne yaptık? Bulmuş olduk. E, D noktasının koordinatını da biliyorum arkadaşlar. İki nokta arasındaki uzaklığı uygulayarak D B köşegen uzunluğunu ne yapmış olacağız? Bulmuş olacağız. Hemen iki nokta arasındaki uzaklığı B D uzunluğu arkadaşlar eşittir. Ne dedik? x iki eksi x bir yani beş eksi sıfırın karesi artı y iki eksi y birin karesi üç eksi üçün karesinin karekökü demiştik arkadaşlar. Evet. Burada beşin karesi artı sıfırın karesi arkadaşlar. Buradan da arkadaşlar ne gelecek? beşin karesi beş diye, sıfırın bir hükmü yok çünkü. Toplarsanız yine sıfır beş olacağı için beşin karesi. O da kökün dışına beş diye çıkacaktır arkadaşlar. Evet, çıkmış sorulardan bir tanesini çözmüş olduk. Gelelim arkadaşlar yine çıkmış bir soru. iki bin on iki L Y S sorusuna. Dik koordinat düzleminde bir virgül iki noktasında bulunan bir hareketlinin t'inci saniyede bulunduğu noktanın koordinatlarını vermiş bize. Evet. Bu hareketli ikinci saniyede A noktasında, dördüncü saniyede B noktasında olduğuna göre diyor A B arasındaki uzaklık. O zaman arkadaşlar gelelim ikinci saniyede hangi noktada onu bulalım. Evet. T yerine iki yazarsam arkadaşlar, T yerine iki yazarsam A noktasını bulmuş olacağım. bir artı üç çarpı T yerine iki yazıyorum çünkü ikinci saniyede diyor. Evet. Virgül iki artı dört çarpı iki. T yerine sadece getirdim. İkinci saniyedeki A noktasında olduğu için o noktayı buluyorum arkadaşlar. Hemen işlemlerimizi yaparsak A noktasının koordinatları üç kere iki altı, bir daha yedi. dört kere iki sekiz, iki daha on. A noktasının koordinatlarını bu şekilde bulduk. Gelelim arkadaşlar B noktasının koordinatlarına. B de arkadaşlar dördüncü saniyede B noktasındaymış. O zaman T yerine bu sefer dört yazacağım.
B noktasını getiriyorum, yine aynı şekilde T'de yerine yazıyorum. bir artı üç çarpı dört, iki artı dört çarpı dört arkadaşlar. Yine burada da işlemlerimizi yaparsak B noktasının koordinatları üç kere dört on iki, bir daha on üç, dört kere dört on altı, iki daha on sekiz bulmuş olacağız arkadaşlar. A ve B noktalarının koordinatlarını bulduk. Bizden istediği A ile B arasındaki uzaklık. Yine iki nokta arasındaki hemen uzaklık formülünden faydalanarak ne yapacağız arkadaşlar? A B arasındaki uzaklığı bulmuş olacağız. Hemen arkadaşlar A B arasındaki uzaklık formülünden faydalanarak kök içerisinde x iki eksi x bir on üç eksi yedinin karesi artı y iki eksi y bir on sekiz eksi on karesinin karekökü. Evet. Buradan arkadaşlar on üçten yediyi çıkarırsak altının karesi. Buradan da on sekizden onu çıkarırsak sekizin karesi. Yine söylediğim aynı şey geçerli. altı, sekiz, on özel üçgeni direkt ondur deriz sevgili arkadaşlar. Evet, dersimiz bu kadar. İnşallah faydalı olmuşuzdur. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Hayırlı günler.